Yaklaşık on senedir Minecraft oynuyorum ve bu süreçte birbirinden farklı başlangıçlara sahip hardcore dünyalarım oldu. Bu sefer ise yapılara ve minik detaylara önem vererek oynuyoruz. Unutmayalım, hardcore moddayız. Tek bir ölme hakkımız var. O zaman hazırsanız çayınızı kahvenizi alıp arkanıza yaslanın ve hardcore serimizin bu ilk bölümünde neler yapacağımıza tanık olun.
Bu sefer ise çiçeklerin arasında doğduk. Hemen şöyle bir çevreme bakacak olursam daha şöyle yukarıdan bir bakalım. Sadece arkamız değil çevremiz de açık. Tamam, harika oldu. Başlangıçta hemen inekler de bizi karşıladı. Harika, çok güzel yerde doğmuşuz. Yalnız şuraya çok güzel aslında dağ evi yapılabilir. Evet evet aslında gerçekten güzel bir dağ evi yapılabilir. Şurası bir oda, şurası bir oda. Orta taraftan da güzel bir merdiven. Aslında çok güzel olabilirdi ama aklımda bu sefer dağlara yamaçlara kurulmak yok. Sade bir başlangıç yapmak istiyorum. Çünkü şöyle yavaşça gelişebildiğimiz güzel bir survival serisini sizler de özlediniz. Ben de çok özledim. Hadi o zaman serimize ağaç yumruklayarak başlayalım. Tamam, şimdi birazcık daha çevreyi tanımak ve birazcık da yiyecek ihtiyacımı karşılamak istiyorum. Oh, burada ne ararsak var. Domuzundan tavuğuna, tavuğundan ineğine. Bulduğum şeker kamışlarını da toplarım. Aslında bu minik oyukta birazcık demir var. Bunlar benim bayağı bir işime yarayacak.
Bulduğum oyuktaki demir ve kömürleri topladım.
Tamam, sanırsam başka da bir şey yok burada. Oo, yalnız diğer taraf için aynısını söyleyemeyeceğim. Burası bayağı bir derinleniyor ama şimdiden buralara girmek istemem. O yüzden şimdilik buradan çıkıyorum. Tamam, ileride bir tane köy var. Bayağı bir iyi oldu aslında. Köye gidelim. Birkaç saman balyası toplasam yemek sıkıntımı zaten ortadan kaldırmış olacağım. Ayrıca da kurulacak yer bulana kadar bizim için idare edecek bir yer olur. Yalnız açlıktan koşamıyorum. Yalnız büyük de bir köymüş aslında. Güzel, demir golemi şimdiden yok etmeye gerek yok. Yalnız şuradaki lavı birazcık kontrol altına alırsak çok daha güzel olur. Köylere zarar gelsin istemiyorum. Daha sonrasında burayı ticarethane olarak değiştirebilirim. Hemen şu evde bir sahiplenelim. Tamam, güzel, kitaplıkları da var. Yalnız şunu fark ettim, madenci evi de var, çok güzel. Yalnız bu kazmayı atmayacağım. Bu kazmanın yeri bizde ayrı. Geceyi sonlandırmadan önce şu eve de bir bakmak istiyorum. Umarım güzel bir şeyler çıkar sandıktan. Tamam, güzel, demir göğüslük ve eğer çıktı. Bir at veya bir eşek olsa çok tatlı olur. Birazcık ekmek. Eyvah eyvah, yanlışlıkla köylüye vurdum. Golem görmediyse sıkıntı yok. Hemen şöyle kalkanımızı da yapalım. Tamam, harika. Şimdi hurra diyerek hemen köyü yağmalamak istemiyorum. Sadece birkaç tane saman balyası toplayacağım. Onun dışında Iron Golem'i aslında kesebiliriz. Zaten kendisi otomatik olarak tekrardan spawnlanacak. Bizim için güzel bir demir olur. Onun dışında aslında bir Ladin biyom bulsak derken tamam, arkada bir taiga biyom var. Çok güzel. Hemen ev yaparak başlamak istemiyorum ama her ne olursa olsun Ladin'de daha da güzel oluyor. O yüzden birazcık da Ladin toplamaya gideceğim ardından. Hemen şu birkaç tane saman balyası, ardından golemi keseceğim. O yüzden hemen şu saman balyalarını toplayarak işe başlayalım.
Hatta şöyle yolculuğa çıkmadan önce kendime bir adet demir balta, bir adet demir kazma yapacağım. Şimdi hemen tayga biyomuna doğru yola çıkacağım. Yalnız bulduğum şeker kamışlarını toplarım dediğim gibi. Oo, burası da yine bir maden. Aslında dönüşte buradan birkaç tane demir toplayabilirim. Neyse, atmayacağım. Fıtı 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 fıtı. Tamam, şimdi ihtiyacım olduğu kadar değil de toplayabildiğim kadar birazcık ladin toplayacağım. Tamam, bu kadar ladin ve ladin fidanı benim için yeter. Zaten amacım ladin fidanı toplamaktı. Hazır gelmişken ladin de topladık. Şimdi geri döneceğim ancak şuradaki mağaraya bir bakmak istiyorum. Evet, tam da burası. Aşağıda birazcık demir var. Bunları toplamam benim için şu anlık çok önemli. Bir zırh yapıp kendimi en azından temel bir seviyede koruyabilmek istiyorum. O daha demir kılıcını da almış geliyor. Bende bile daha yok.
Ve kulaklığımın sol tarafı takılı olmadığı için neredeyse ölüyordum.
Az daha gidiyorduk yalnız.
Ardından ise madende kendimi riske atmadan toplayabildiğim kadar demir ve kömür topladım.
Sonunda artık madenden çıkabildim. Yalnız şöyle bir bakacak olursak bir stekten fazla demir toplamışız. Bir stekte neredeyse kömür toplamışız. Harika. Ben bu bayağı iyi oldu bizim için. Hemen bir demir set yapacağım ve artık yavaştan kurulum aşaması için kendime materyal toplamaya başlayacağım. Hatta hemen şöyle bir tane de kendime makas yapacağım. Şimdi aklımda hemen bir ev yapmak yok açıkçası. Kendime bir tane çadır kampı gibi bir yer yapmayı düşünüyorum. Ben direkt böyle yerleşik hayatı evler falan yapmak istemiyorum. O yüzden birazcık daha sakin takılmak istiyorum. Sakince ilerlemek istiyorum. Yalnız lav burayı resmen mahvetmiş. Şimdi o yüzden gördüğüm koyunları kırpmaya çalışacağım. Hatta şurada bir koyun vardı sanırsam. Demirlerimiz de ısınmış. Güzel. Artık full demir setiz. Kendimi en azından birazcık daha korunaklı hissediyorum. Şimdi buradaki artık benim için gerekli olan temel malzemeleri alacağım. Kitaplıkları da şimdilik yanıma alacağım. Çünkü ne kadar uzağa gideceğim, nerede bir kurulum alanı bulacağım hiçbir fikrim yok. O yüzden belki bu köye değil de başka bir yakın köye gidebiliriz. Şimdi tayga biyomu arkamızda. Pek de fazla uzaklaşmak istemiyorum açıkçası. Ne kadar yanıma fidan almış olsam da çok seviyorum orayı. Bu taraf birazcık daha dağlık bir alan ama pek de dağlık bir alanda olmak istemiyorum ya. Birazcık da ağaçlık bir alanda olmak istiyorum. Kamp dediğin ağaçlık bir alanda olur. Aslında şurası birazcık da düzlük bir alan ama köye pek baksın istemiyorum. Birazcık da görüş açımız güzel olsun. Yalnız karşıda da bir köy var. Tamam, güzel, iki köyün arasındayız. Ve burası artık okyanus açılıyor.
Kurulacak yer konusunda kararsız olduğum için ortalama yirmi dakika boyunca uygun bir yer aradım.
Yani hem köye yakın aslında güzel bir görüş açısı var hem de okyanusa doğru bakan bir tarafı var. Buraya kurulabilirim aslında ya. Mantıklı geldi bana. Buranın minik olması hoşuma gitti. Çünkü buraya bir tane kamp alanı yapacağım. Hemen öyle güzel modern evlerde başlamak istemedim. O yüzden yavaştan artık buradaki ağaçları birazcık temizleyip hemen kendime bir tane çadır yapacağım. Yalnız her yerdeki ağaçları temizlemek istemiyorum çünkü birazcık da ağaçlık bir alanda olmak istiyorum. Çadır ise nereye yapacağım konusunda birazcık kararsızım. Aslında hem orta yere yapmak istiyorum hem de arkamı şuradaki dağa vermek istiyorum. O da aslında bir nevi okyanus tarafından gelecek rüzgarlardan bizi koruyacakmış gibi bir görünüm vermek isterdim. Ama daha sonrasında burayı kullanabilirim. Buraya bir liman inşa edebilirim.
Bence tam şu alana yapalım ya. Hem birazcık açıklık var hem de gel buraya kurul dermiş gibi bakıyor. Tamam, dediğim gibi çevredeki ağaçları pek fazla azaltmadan alan açmaya çalıştım. Normalde tek bir tane çadır yapacaktım kalacağım. Ancak şimdi bu birazcık bana mantıksız geldi ve bir tane daha çadır yapmaya karar verdim. Bu çadırı ise sandıklarımı falan koyacağım. Depolama alanımı gibi kullanacağım. Çünkü bir süre sonra bana depolama alanı gerekecek ve ben bunun için bir yapı yapmam gerekecek. Ben de dedim ki madem kamp alanı yapıyoruz, bir tane daha çadır yapabilirim. Çünkü kamp alanının yanına bir tane ev yapsam çok saçma dururdu. Tamam, dışarıdaki son gecemizi hemen geçirip ertesi gün çadırımızı yapmaya başlayalım. Sonunda çadırımı bitirdim. Hatta sizlere şöyle dışarıdan gösterecek olursam bu şekilde duruyor. Bence gerçekten de çok hoş duruyor. Çok hoşuma gitti. Yalnız şuradaki yünü kırmamız lazım. Ben çok sevdim. Yalnız gerçekten bayağı bir yün gerektiriyor. Ben normalde bu zamana kadar videolarımda iki tane çadır kullanıyordum. Bir tanesi zaten ortalama otuz yünlü falan. Diğeri de ortalama yine böyle bir kırk kırk beş taneydi. Ama bu gerçekten bu bir siteye de geçiyor artık. Ama gerçekten de diğeri de çok hoşuma gitti. Birazcık büyük bir çadır. Küçük olmasını da zaten istemiyordum. Şimdi bir tane çadırı bu tarafa yapmayı düşünüyorum. Bu tarafa yapmak istemiyorum çünkü bu taraftan artık patika yol çekerim bu tarafa doğru. Bu tarafı zaten pek kullanacağımı sanmıyorum. O yüzden bir tane de bu tarafa doğru bir çadır yapacağım. Bu çadırımın yanına büyük ihtimalle tarım alanı falan değerlendirebilirim. Çünkü hayvanlarım için ve tarım alanım için ekstra yerler çıkmak istemiyorum. Bunları da kamp alanımı birleşik bir şekilde yapmayı düşünüyorum. Şimdi hala elimde bir buçuk stekten fazla yünüm var. Yalnız şu envanterin şuranın bir leşliğine bakar mısınız ya? Ben şu yatağımı falan içeriye doğru taşıyacağım. Yalnız bu tarafı aslında kapatabilirim ya. Bilmiyorum, çok kararsız kaldım ama bu tarafı büyük ihtimalle daha sonrasında kapatırım. Işıklandırmayı da şu şekilde yapabilirim. Bence gayet güzel ve hoş oldu. Yalnız çok da güzel bir ortam olmadı mı? Şurada bir ayın doğuşu, şurada bir çadır alanım. Gerçekten şu an çok hoş bir görüntü ortaya çıktı. Yalnız ay bu şekilde çok hoş duruyor. O zaman çadırdaki ilk gecemizi de geçirelim.
Ve ertesi sabah hiç vakit kaybetmeden ikinci çadırı da inşa ettim.
Tamam, çadır işlerimi ortadan kaldırdım. Hemen şöyle diğer ikinci çadırımı da gösterecek olursam bu sandık dediğim gibi depolama alanım ve üretim hali olarak kullanacağım. Depolama alanım o kadar minik ki ben de çok enteresan bir stoklama alanı düzenledim. Bu şekilde sandıklarda ana eşyalar, varillerde ise küçük detaylar var. Burası odunlarla alakalı. Burada ise tahtalardan ürettiğimiz bloklar var. Burada ise artık ağaçla alakalı fidandır, çiçektir, böcektir burada. Bu taraf ise artık maden kısmı ve burası da artık cevherlerle alakalı kısım. Burayı da moblardan düşen eşyalar olarak ayarladım. Burası üretimhane. Buraya artık pişen eşyaları falan koyarız. Burası da zaten benim kendi kişisel olarak kullanacağım ana çadırım. Buraya yemeklerimi falan koyarım. Burayı ise önemli eşyalarımı ve burayı da yemeklerimi stokladım. Bence çok güzel oldu ya. Sandık düzeni falan çok tatlı oldu. Bu kısmı tarla yaparım çünkü hayvanları buraya koyarsam sesten rahatsız olurum. Burayı ise tarla olarak kullanacağım. Yalnız şuraya birazcık düzlemem lazım. Zaten toprağımız yeterince var. Şimdi diğer işlere atılmak isterdim. Yalnız şu an saat iki buçuk ve ben birazcık yoruldum. Sesim de yavaştan gitmeye başladı. O yüzden kalan işlere yarın devam edeceğim. O zaman ilk başta birazcık buğday toplayalım ve daha sonrasında buraya bir tane tarım alanı yapalım. Çünkü yemekler bana yetmeyecek, bir süre sonra açlığımız vuracak. Hatta köye de gidip birkaç tane patates alırsam çok güzel olur. O zaman şurayı hem birazcık açayım hem de birazcık tohum toplayayım. Tamam, tarlayı bu şekilde buraya yaptım. Bence gayet güzel durdu bu arada. Birazcık da büyük yaptım. Yani idare eder. Patatesleri buraya, havuçları buraya. Geri kalanını ise buğday tohumu olarak ektim. Şimdi ise bu kısmı birazcık düzleyeceğim. Daha sonrasında ise iki tane inek, iki tane de koyun getireceğim. Tamam, iki tane inek, iki tane de koyun getirdim. Fazla uzağa gitmeme gerek kalmadı. Hepsi yakınlarda zaten mevcutmuş. Şimdi burası bir kamp alanı. O yüzden kamp alanı denince bence akla ilk gelen şey kamp ateşi. O yüzden ortaya güzel bir kamp ateşi yapacağım. Oturma alanlarını ise kütükten yapacağım ve arka taraflarını çadırlara vereceğim. Yani bir tane buraya, bir tane de buraya yapacağım ki otururken arkadan gelen rüzgarı kessin. Yani bilmiyorum sizler de benim gibi mi oynuyorsunuz? Çünkü ben birazcık daha oynarken, bir yapıyı yaparken gerçekten çok fazla esinleniyorum. Yani resmen bir nevi oyunu yaşıyorum denebilir. O yüzden şimdi buraya bir tane kamp ateşi yapacağım ve buraya bir patika yol çekeceğim. Etrafa da dekor amaçlı belki şuraya birkaç tane saman atarım. Hadi o zaman öncelikle bir kamp ateşi yaparak başlayalım işe. Tamam, kamp ateşini bu şekilde yaptım. Sanki bir kazanın içerisinde yemek pişiyormuş gibi bir görüntü vermek istedim. Burası da oturduğumuz kütükler. Yalnız birazcık dar bir alan oldu ama birazcık da dar bir alan olsun istedim. Çok geniş yapmak istemedim açıkçası. Bu şekilde daha güzel durdu. Aynı şekilde buradan da bir patika yol çekeceğim. Daha sonrasında bu tarafa doğru giden patika yolu köye doğru bağdaştırmayı düşünüyorum. Yani şu şekilde bir patika yol gitsin. Bu tarafları da artık yorumlar kısmında gelen ve aklımıza gelen güzel şeylerle doldurmaya çalışacağım. Aslında daha sonrasında bu ada parçasını belki surlar altına alırız. Tamam, hala kamp alanımız çok sade duruyor. O yüzden etrafa birkaç tane saman balyası atmayı düşünüyorum. Hayvanlar tarafına ne atabiliriz diye düşündüm ama pek bir şey aklıma gelmedi. O yüzden buraya tekrardan varil atacağım. Birkaç tane saman balyası atarım içeriye ve daha sonrasında varille şuraları süsleme yaparım. Hadi o zaman çevre dekorlarına devam.
Her şey bitti. Geriye ise kalan tek şey yağmurlu bir kamp günü. Bence ortam ve ambiyans şu an gerçekten çok uydu. Ayrıca oluşturduğumuz yer çok hoşuma gitti. Hemen şöyle hatta yukarıdan sizlere göstermek istiyorum. Yalnız inek sen ne yapıyorsun? Dediğim gibi kamp ateşinin etrafına bir patika yol yaptım ve daha sonrasında uzatabileceğimiz bir patika çıkıntısı yaptım. Çevre ise hem varillerle hem de saman balyalarıyla bir görünüm sağlamaya çalıştım. Hatta inek ve koyunlarımız için şu şekilde su içip yemek yiyebileceği bir yer yaptım. Yalnız buraya geldiğinizde çıldırıyorsunuz. Ve burası ise dediğim gibi tarla. Bence gayet güzel ve hoş bir alan oluşturduk. Yalnız akşam doluyor, hemen bir yat kalk yapalım. Arkamda hemen şöyle bir güneş manzarasını verelim. Bence gayet güzel oldu derken izin vermiyorlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu arada ikinci bölümdeki planları da yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Aklımda bir güzel bir maden girişi var. O zaman bu videomuzun şifresi de kamp olsun. Videoyu hala buraya kadar izleyenler yorumlara kamp yazsın. O zaman canlar ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.